Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Fortnite'teyiz abi. Bugün yanımda Gökdeniz var. Hoş geldin Gökdeniz.
Hoş buldum.
Hocam bugün ne yapacağız? Bugün gameplay işte ya. Normal bir gameplay değil. Ses sinemaya atlıyoruz da bayağı adam atlıyormuş galiba. Öyle bir şey haber duydum.
Yo yo sen misin o?
Ha ben miymişim? Ben sen iyi güzel.
Ses duydum da.
Şunu bir aç da. Ne veriyor abi? Zıplatan bir şeyler veriyor ama. Zıplatan ne alaka ya? Neyse seriden şunu açalım. Tık tık prototip kaledeyiz. Oha bu arada hayvan gibi kişi atlıyor kanka. 26 39 39. Bir baygın kanka, ağacın üstü, ağacın üstü baygın.
Öldürdüm onu. Evet bayağı kişi atlıyor.
Öl la la öl lan. Oğlum öldüremiyorum la adamı. Ha, adam öldü. Pompalı mı varmış? Ben de niye pompalı kullanmıyorum ki?
Ben de
Ben bir şeyler dedim, duydun mu beni?
öyle bir şey olmadı.
Neyse adam gitti ya.
Ha senin ses gidip geldi kanka.
Benim ping var ya beyler, ping var ya bir tık.
Evet birazcık ping var sende.
Benim ping varmış. Neyse tamam, önemli değil. Bu geçer ya. Şimdi şunu şöyle şey yapalım. Bak buraya bunu attım, alacaksan al bu arada.
Onu alacağım onu alacağım. Ben de onu arıyordum biliyor musun?
Şu pompalıyı alacağım ben direkt.
Bomba atar var burada istiyorsan al.
Onu alırım da bekle. Nasıl çıkıyorum lan? Çıkamadım.
Aha vantuz atar da buldum. Çok iyi oldu.
Bomba atar nerede?
Evin içinde
Ha gördüm.
aşağı katta.
Okey, gördüm, aldım. Bir tık oyunun sesini arttırayım da. Tamam hadi bakalım.
Çalı buldum. Şunu basayım.
Neyse ya, 2 kill'le başladık, güzel. Şimdi. Ne veriyor abi? Tık tık tık. Bir şey vermiyor. Geç.
Ben bu kuleyi aldın mı? Almışım.
Kule. Ben biraz metal toplayacağım bu arada şurada. Bir tık metal toplayalım. 500 yapalım da. Sonra gidelim. Gidelim, şu tepede vantuz var. Onu alacağım oradaki. İnerken görmüştüm. Vantuz alacağım ben de. Ondan sonra oradan şeye doğru gideriz. Tat Tapınağı'na doğru gideriz. Böyle ben 430 küsür oldu. 400 500 oldu. Tamam. Kanka ben şu yukarıya doğru çıkıyorum. Tamam mı? Sen de gel.
Geliyorum ben de.
Bu arada bir bilgi olsun. Bu yeni başlayanlar kırarken hani noktayı tutturmakta zorlaşıyorlar ya.
Hı hı.
Zorlanıyorlar.
Evet.
Kıracağınız şeyin dibine geçip eğildiğinde full direkt basılı tuttuğunda vurabiliyorsun yani direkt.
Evet, güzel bilgi, teşekkür ederiz. Bu arada sana güzel bir silah çıktı.
Onu alacağım.
Ben Vantuz diye geldim. Vantuz değil oymuş bu arada. Çıkar. Sen onu al da. Atla buna. 25 lira alacaksan al bak.
Alacağım.
Al. Ben full dedim. Şimdi şu aşağıdaki evlere gideceğiz.
Ben sağdaki
Oha, pompalıya bak.
burayı almışlar galiba.
Buraya almışlar ya.
Bak vantuz var.
Vantuz işaretli o zaman, hemen geliyorum.
Alt katta.
Buraya almışlar da bir tane sandık açmamışlar. Aa, vantuz buldum lan. Bekle, ben iki tane vantuz alacağım.
Sen git.
Öteki nerede? Öteki de burada.
O 18. 18 mi?
Tamam, önemli değil ya. Bir 20'lik bir 18'lik var. Hadi gidelim. Burada artık bir şey kalmadı. Tat Tapınağı'na doğru gidelim. Gel bakalım. Şöyle ben doğru bir yere çıkayım da. İşarette kaldır. Bir yudum da su alalım. Binmişim lan, ben de diyorum nerede bu çocuk. Bas abi, bas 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 bas.
Şurayı 2 dakika lootlayalım çünkü
Mutlayalım ya. Sana bir 50'lik lazım.
yarım. Ne?
Şöyle bir gırgır şamata olsun ya bir. Bir gırgır şamata yapalım abi. Aman abi yanlış.
Hayır yapma.
Bu arada o bana attığın videoyu yapabiliriz ha. <laughs> Hatta sende çalı var.
Ney?
Sende çalı var ya. Bende de şu an bomba var. Dedim bir denenir mi acaba? <laughs>
Canlı bomba mıyım?
Deneyelim mi bu arada? Güzel olur ha.
Bilmiyorum.
Ama o şeyi bulmamız lazım önce. Bir de şey bulmamız lazım bir tane. Oha oğlum. Susturuculu Scar buldum. Gökdeniz bir de bunu buldum. Gel bunu iç. Abi ne mallıyız ya.
Susturucu sıkar mı?
Susturuculu taarruz tüfeği bir de altın yani.
Nerede?
Ya ben aldım da onu. Yukarıdaki sen şeyi bas 50'lik yerine. Oo.
Kanka onu basmayayım bence
Bas bas. Onu bas. Niye bas biliyor musun? Çünkü zaten 15 saniye kanka.
ya. O dursun bende.
15 saniye.
50 bul.
Bence onu bas. Çünkü çatışmada onu basamıyorsun.
Hı.
Yani 15 saniyelik bir vaktin olmuyor. O da boşa gidiyor bazen. Kanka bu arada sadece bize yırtık lazım ha. Bir tane yırtık bulursak eğer güzel olacak da.
Kanka sana sadece bir tane yırtık lazım. Tık tık. Bende bu arada 6 tane patlayıcı hala var ha. Yırtığı arıyorum derken bir şey diyeceğim. Ben mi yapsam acaba? Ne diyorsun? Ben yapayım mı?
Tamam sana bir şey diyeceğim kanka.
Ha.
Yanıma gelsene.
Geleceğim de bir dakika.
Senin pompalın ne?
Mor.
Ha, getirsene onu bana.
Getireyim.
Bir at. Hangisi o? Tamam sen bunu al.
Eyvallah. Bir şey diyeceğim. Şey buldun mu hiç?
Hı.
Yırtık.
Yo.
Tamam, eğer yırtık görürsen haber versene. Ben sana patlayıcıları açacağım, tamam mı? O videodakini yapalım.
Ejderha at. Bende boş yer var.
Var mı? Yok ya, bende kalsın, fark etmez şimdi. Tamam sende kalsın da. O fark etmez.
Ha üzerime atacaksın. Tamam unuttum hemen.
Yo, benim üzerime at. Benim ben dalayım. Sen patlat.
Çalının görünümü mü değişmiş lan?
Bir tık büyük sanki.
Çok büyük.
Evet, bana da öyle geldi. Neyse gel derbiler depolar diyorum ya. Derbiler deliğe doğru gidelim de. <clears throat> Orada bir tane yırtık bulursak çok güzel olur bu arada. Direkt üstüme bu patlayıcıları atacaksın, adamları da alacağım. Sonra patlatacaksın zaten, killer sana düşüyor. Kaç tane aldın sen Gökdeniz? Şu an kaç tane patlayıcı var elinde?
3.
Tamam, 3 tane daha var bende, atayım ben. Hepsi gitmemiş. Al attım şöyle. Şu ağacı da kırayım da.
Burayı lootlamamışlar galiba.
Bence lootlanmış ya bura. Burada bir fight da dönmüş çünkü de.
Lootlamışlar da çok ellememişler.
Patlayıcı yok hala. Pardon, şey yok. Uçuran malzeme yok. Sandık da yok.
Yani evet.
Bir tane sandık vardı. Onu açtım ben. Bakalım burada var mı? Var mı lan burada? Ben burada biraz odun toplayayım ya. Bir tane var. Bunu kırarsa.
Sandık var lan.
Bak onu kır, o şeyi, konteyneri. Konteyneri kır, konteyneri. Burada.
Yırtık var mı yırtık?
Var.
Aa vallahi var. Aldım ben yırtığı. Gökdeniz bombaları üstüme yapıştırsana. Üstüme yapıştırsana bombaları. Bak sakın sağ tıka basma. Hayır hayır bak. Ha, onunla yapıştıracaksın, sağ tıkla patlatıyorsun, tamam mı? Bak şimdi patlatma ama. Ben sana patlat dediğimde patlatacaksın. Şunu al da tekrar yapıştır. Araba geliyor çünkü. Araba geliyor, direkt basacağım ben. Tamam, sen sakın girme. Yerden al patlat. Yerden al üstüme at. Yerden al üstüme at.
Adam yürüyor kanka.
Biliyorum biliyorum, al al. Al üstüme at, üstüme at. Bak.
Daha fazla yapışmıyor.
Ay bak tam.
Git.
Kanka bak ben sana bas deyince bas deyince çekil çekil adamdan kaç.
Adam geldi.
Ben sana bas deyince basacaksın, tamam mı? Gökdeniz bas, Gökdeniz bas, Gökdeniz bas, Gökdeniz bas. Ölmedi ama bayılttım. Ananı satayım. İkisini de öldürdüm lan. Oğlum güzel oynadım bu arada ya. Şşş, beyler şaka maka iyi oynadım. Kanka adamın var ya canı direkt birdi bir tanesinin. Öldürdüm onu. <laughs> Adam ne oluyor diyor. Bir şey diyeceğim, başka 25'lik var mı? Yoksa hepsi bitti mi? Ha bitmiş, tamam. Bana bir tane 50'lik lazım ya.
Bende var.
Yo yo boş ver boş ver. Ya 49 da bir tane daha harcayayım ya.
Sana hasar bile vuramadılar biliyorsun değil mi? Direkt öldüler.
Hasar vurdun ama değil mi?
Ben bayağı vurdum hasar.
İşte biliyorum bayağı vurdun kanka, ona diyorum. Zaten o ilk öldürdüğümü bayağı vurdum. Ben sonra pompalıyla öldürdüm onu. Ondan sonra öteki iç içe girdik ötekiyle, kafasına bir vurdum 207. Şuradan aşağı gel de belki buluruz bir tane ya. Ha buralarda mantar oluyor ya. Mantardan çıkartırız. Bana kalkan lazım çünkü. Var mı mantar? Mantarları da toplamışlar ha. Bak şaka maka. Ha, şurada birkaç tane var. Bir tane şundan kullan. 54 olsun. Bir de 50'lik basarız, güzel olur. Var mı bir 50'lik ya?
Benim Scar bulmam lazım ya. Scar'ın hasarı daha düşük ama en azından mermileri düz gidiyor.
Neyse ya ben kenardan şeyleri toplayacağım artık herhalde. Şunun üstünde sandık var mı?
Altın muhabbeti de yok artık.
Harbi altında yok ya. O altını seviyordum ben ya. O ne? O da boş. Bir tane burada. Bir tane burada. Bir tane burada. Hızlı da bir fullleyelim de.
Adam ölmüş orada.
Aynen vermemiş.
Lootlara bakalım.
Bir de gidelim şurayı fullleyelim. Yani 1
Bir şey yok ya.
2 3 tane olacak. 99 oldu. Şunu da bas 3. Tamam hadi gidelim.
Kanka tepede adam var.
Tepede derken şu tepede mi?
Çıktım tepede.
Yani o tepede.
Aynen öyle. Ya adam olmayabilir de ben silah sesi duydum.
O tepede adam yok ya bence. Ama o tepeye çıkalım.
Yokmuş.
Oo, en tepede sandık var. Bu arada adam şeyde kanka. Kanka basalım Gökdeniz, gel basalım. Bas bas gel gel gel, şey yırtık açtım, yırtık açtım, gel basalım gel. Yırtık açtım, basalım.
Arkadaşı da var. Ona koşuyor.
Tamam, önemli değil, önemli değil. Şu evin üstüne çık kanka, şu evin üstüne çık direkt. Şu evin üstüne çık, oradan oynayacağız. Zaten bunlar bir de burada bir adam öldürmüş. Kanka 108 yedi. Bayıldı.
Yok, ölme.
Aşağı düştüm. Öldü. Kanka al skarını al, skarı al, al skarı al, seri skar al. Ben P90 alacağım da. Güzel oynadık burayı da, iyiydi, helal.
Ne öldüler be.
Ya beni yukarıdan aşağı düşürdüler. Aha şeyi buldum lan. Şu şeyi basacağım, bekle. Şu şeyi basayım.
Bunlar bir önceki maç birinci olmuş.
Evet. Şu şeyi basayım ya, 86 ama kullanamıyoruz çünkü başka. P90'ı da aldım abi, artık daha iyi oldu. Yırtık almayacağım ya. Yırtığa gerek yok. P90 daha iyi.
Sesi duydum çünkü ama adamı göremedim. Oğlum ayağım karıncalandı. Yere basmam lazım.
Hadi bakalım.
Aa,
Abi bak kanka win alalım ya. Bak ciddiyim, bak win alalım. Bayağıdır video çıkmıyor.
zaten 9 kişi kaldı kanka.
Gameplay videosu çıkmıyor bayağıdır.
Kaç ekip? 5 ekip.
Şey oynayalım bak. Save, böyle full save, full tryhard oynayalım, anladın?
Kanka 5 ekip var. 7 kişi kalıyor. Bir ekip biziz, 4 ekip. Bir kişi solo, diğer iki hepsi.
Lama var lan şurada bir tane. Şu lamayı bir al.
Kanka bir kişi solo.
Heh.
3 tane de iki takım var.
Tamam. Bir şey diyeceğim.
Bizle beraber 4.
Mermin her şeyin full save, hiç lamaya gitmeyelim. Boş ver, gel gel. Hiç lamaya gitmeyelim.
Var oğlum, her şeyim var.
Tamam o zaman gel. Şu yukarı çıkacağız, yukarı. Şu yukarı çıkalım sadece, yeter. Bu yukarıda sanki bir adam kafası gördüm ama inşallah yoktur ya. Yukarı lazım çünkü. Tamam yukarıda kalalım. Zaten bura alanın içinde. Böyle bekle. Oo, oyun eğik evlerde herhalde. Değil mi? Bir tık eğik evlerde dönebilir de dönmesin. Kalsana, sabit kal, sabit kal, ben de içine gireyim diyeceğim. Giremiyorum herhalde. Aynen giremiyorum.
Belli oluyor.
Neyse ben hareketliyim ya.
Tam kıyıdayız ha, alan kıyısı.
Evet alan kıyısındayız. Güzel. Gidiyorduk lazım. Ben şu ağacın arkasına geçeceğim ya. Bak tam şurada kalacağım. Görmüyorlar burada. Kanka burada beni imkanı yok göremezler. Hadi bakalım.
Senin çalın yok mu?
Çalı yok şu an.
Hmm.
Şöyle bir de oturak da. Emot kullanamıyoruz mu ya, oturma emotu? Oturma emotu kullanamıyoruz arkadaşlar. Neyse. Hocam emot kullanamıyoruz ama. Hadi bakalım. Gökdeniz işareti kaldırsana. Yukarıda adamlar uçuyor. Yukarıda adamlar uçuyor. Sesi aldın. Bu alana doğru adamlar giriyor. Bak bak bak. Hiç hareket etme. Hiç hareket etme. WASD'ye hiç basma.
Sağa sola dönünce belli oluyor mu? Bak bakayım.
Belli oluyor, belli oluyor, belli oluyor. Çalı da dönüyor çünkü kanka. Sadece sen dönmüyorsun. Bak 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 bak. Sesleri duyuyor musun?
Gördüm.
Sıkalım mı bir tane?
Gördüm sıkma.
Tamam 22'ye de hiç sıkma sıkma sıkma, sakın sıkma. Bir de benim susturucu ya, tam kesemiyorlar şeyi. 22'ye de ona yeter.
Bu roket eventi ne zaman olacak ya?
Oo, onu bilmiyorum ya. Bak build yapıyor, build yukarı doğru.
Nerede?
Bak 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 bak. Gördüm gördüm onu, gördüm bak bak. Orada bak, yukarı doğru build yapıyor bak.
Bunlar bize gelecek ama.
Sniper var, sniper, sakın bakma. Sniper var kanka, sniper var, sakın bakma. Ya görürse vurur. Hem şu an o alanda değil ama, o alanda değil, anladın mı?
Bak solda adam var aşağı kayıyor.
Büyük ihtimal odur. Neyse biraz daha kalalım.
Bak o değil. Bu arkadaşı bak diğeri de kayıyor. Şimdi bir kişi daha kayıyor aşağıya bak indi.
Kayıyor mu?
Bak ağacın orada görüyor musun?
Gördüm gördüm. Kayıyor bak, nasıl kayıyor bak bak bak, kaydıracağım şimdi onu.
Bir önceki de aşağı indi ondan önceki. Şu an ikisi de açıkta biliyor musun? Çok açıktılar.
Kanka şuna vurup tarayabiliriz bu arada. 3, 2, 1 tara bir tane. Darla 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 darla.
Arkadaşı kaçıyor bıraktı onu.
Boş ver. Anam anam kanka kanka onu almasın. Onu çekme. Dikkat dikkat bak bak. Yapı yap yapı yap yapı yap. Sniper çekti, hiç bakma artık, tamam hiç bakmayalım kanka, gel gel hiç bakma. Kalsın orada. Çünkü sniper'la bakıyor, alır yani. Öteki taraftan da arkadaşı sıkıyor. Bizden bir sniper var. Alsaydık ya.
Alana gitmemiz lazım. Kanka gel soldan alana girelim.
Kanka 22'ye de gel hadi soldan gel.
Yanıma gel yanıma gel yanıma. Arkadan gel soldan alana gireceğiz.
Ölmeyiz ya herhalde kaysak.
Bak bak kanka bak, birileri uçuyor, birileri uçuyor. O nasıl bir vantuz atışıydı Batuhan ya.
Kanka düştüm.
<laughs> Aferin, bekle geliyorum. Hiç çaktırma, hiç çaktırma gizliden. Oğlum var ya 86 canım kaldı dedim, herhalde ben de gidiyorum. <laughs>
Canını nasıl fullleyeceğim?
Bakacağız şimdi, şey varsa fullleyelim hemen. Tuzaklarda benim şey var mı? Yok. Bu arada uçmak için bir şeyim var ya. Gel artık soldan soldan şöyle gideceğiz, anladın? Kanka eğik evlerde bir tane buluruz. Şu dağın üstüne doğru çıkalım da gel gel. Bak şu an eğik evlerdeyiz. Gel bir tane buluruz hemen şu binada bir yerde. Binanın içine gir direkt. Yavaş, zaten alan şu an bir tık yavaş yani. Şimdi kanka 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 gel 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 gel. Gökdeniz gel, Gökdeniz gel. Al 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 al. Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var.
Dışarı çıkmamız lazım. Kanka ben kaçıyorum, canım yok.
Adam öldürdüm. Dikkat et, oralarda adam olabilir.
Önümde adam aşağımda. Kanka şu an tek işim alana girmek. Girdim de alana.
Çok iyi.
Ben basıyorum.
Bu arada ben adama bir tane ateş ettim ama.
Aşağıda adam var bu arada. Şey şurada.
Umarım çakmamıştır derken o adam da onlara fight'e gitti bu arada. Bak bak gördüm. 22-22 yol o bot kanka, bot gibi bir şey, kötü oynuyor. Kötü oynuyor. Helal. Kanka bir şey diyeceğim Gökdeniz. Dalalım mı? Yok yok, hiç dalmak yok. Hiç dalmak yok. Alandayız zaten, gel. Şöyle. Gel tamam, gel gel şöyle gel. Onlar orada fightlasınlar. Dikkat et ha, tek mermiye bak, yukarıdan bir yerden sıkmaları lazım. Kanka yık yık binayı yıksana, binayı yıksana şu karşıdaki. Aşağıları aşağıları kır, aşağıları kır. Adam gösterirse direkt geri çekil ha. Bak gösteriyor, geri çekil. Dikkat et bak. AR ile vursan. Bak, üstte adam olabilir yani. Tamam. Şimdi hazırlan. Adam aşağı düşerse vuruyoruz. Tamam kanka bu şeye git, şuna tara, şuna tara, şuna tara, sağdakine tara. Soldakinden yeme bak, soldakinden yeme, şuradakinden yeme bak bak sıkıyor sıkıyor bak, dikkat et.
Zaten sonra iki kişi kanka. Biri aşağıda biri orada.
Kanka şuna basalım mı?
Alanda
Gel bak Gökdeniz gel gel. Bak şuna bin, şuna gir ya, tek kaldı, tek kaldı, şu tek kaldı, şu tek kaldı. Öteki bize doğru geliyor çünkü. Tek kaldı, gel şuna basalım seri. Ah be, şeyi bastı. Gel gidelim. Gel tekrar gir, o şeyin içine gir.
Burada adam. Üstte. Canı bir.
Arkadaşı geldi.
Hani. Kanka tepede oynayalım.
Kanka tepeye gel, tepeye gel.
Aa, altında hiçbir şey yokmuş. Şurada bu arada. Yok bir üstte. Maç sende ya.
Kanka bayıldı, bayıldı, bayıldı. Arkadaşı bayıldı, arkadaşı bayıldı.
Burada burada beni öldürüyor, beni öldürüyor burada.
Öldürsün, öldürsün.
Sen öldürdün onu kanka burada aşağıda. Al. Şş, kanka tam arkanda biliyor musun? Aynen yapıyor yapıyor şu an.
Nerede oğlum? İşte bu be! İşte bu dostum. Azemiz zafer arkadaşlar. Arkadaşlar like